Malatya'mızda imar ve inşa çalışmaları devam ediyor. Bu çalışmalarda hem icraatın içinde hem de arkadaşlarımızın çalışmalarının takibatında hep birlikte işlere dört elle sarılmaya devam ediyoruz. Bu esnada şu an Yakınca'mızdayız. Gerçekten yüzümüzü gülümseten Malatya'mızın en azından 2025 yılı içerisinde gerek konut gerekse ticarethane olarak kavuşacağı anahtar sayıları bağlamında yaşam kalitemizi çok ciddi yükseltecek hem rakamlar hem istatistiki veriler hem de çalışma alanlarının içerisindeyiz. Binalarımız, konutlarımız yükseldi. Ticarethanelerimiz konusunda inşallah anahtar teslimlerine yakınız. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. TOKİ'miz eliyle yürütülen inşaat çalışmalarında, yani kentsel 53'e yakın bir rezerv alana ulaşma çabasındayız. 53 rezerv alan inşallah bu 1-2 hafta içerisinde bu sayıya ulaşacağız. 17 tane TOKİ eliyle merkezde, bir tane Akçadağ'da emlak konut eliyle, yine bir tane merkezde emlak konut eliyle dönüşüm yapılan alanlarımız var. Yani Ekim'e kadar Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum'un da söylemi Ekim'e kadar bu 53 rezerv alanda inşallah bütün ihalelerimiz hemen hemen tamamlanmış olacak. Şu an 20'ye yakın bir sayıdayız, 20 ve 20 küsuratlarda. Fakat Ekim sonunda inşallah biz tüm ihalelerimizi tamamlamış bulunduğumuz ihalelerde de %70'inde en azından şantiye çalışmalarına çok büyük hız vermiş bir neticeyi görmek için ciddi manada birlik, dirlik ve bir düzen içerisinde çalışmaya devam ediyoruz. Özellikle asrın afeti 6 Şubat'tan sonra 33.414 adet konut, 3 cami, 1494 adet ticarethane, 409 ofis, 7 adet fırın, 1 adet 16 derslikli okulun TOKİ eliyle ihalesinin yapılmış ve inşaatına başlanmış olduğunu ve mesela biz şu an Yakınca'dayız, %30'lara varan bir hızla devam ettiğini söylemek gerçekten iyi bir gelişme. Bu iyi gelişmeyi daha iyi noktalara çekebilmek bizim tek temennimiz, tek amacımız. Malatya'nın imar ve inşası. Yakınca'ya özel, burada bulunduğumuz mekana özel de bir bilgi vermek istiyorum. 5, 6, 7 ve 8. bölgeler var burada, rezerv alanları. 2024 Mayıs'ında 41 blok şeklinde inşasına başlanmış durumda. 1080 konut, 58 adet iş yeri için çalışmalar hızla buradaki ekip tarafından devam ediyor. İlerleme yüzdesi inşallah %30'lara varacak, %20'nin üzerinde. 22 Mayıs 2025'te tamamlanması planlanıyor resmi rakamlara göre. Ama biz hem uzatma almadan hem de resmi tamamlanma süresi ve tarihinin de biraz daha ötesinde, yani biraz daha 2025'in ilk çeyreğinde olabilsin diye buradaki çalışmaları detaylıca dikkatle hem izlemeye hem de takibatını yapmaya devam edeceğiz. Ben çok kıymetli hemşehrilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum.